Edite edit edite T edite D. Aman neyse devam.
Dur bakayım Ali'yi bir kovalayayım.
Ne yapıyor oğlum bunlar? Hangi programdan açıyorsun yayını? Hangi programdan açıyorsun yayını mı? Bilgisayardan. Nasıl programdan amına? Bilgisayar kasasından. Ben dikemden açıyorum amına koyayım. O O B S ha. Doğru lan, o program O B S'ten açıyorum kanka, pardon. O B S O B S'ten açıyorum. <laughs> Doğru, çocuk doğru bir soru sordu yani. Özür diliyorum.
Ali niye anlamıyor oğlum benim olmadığımı?
Hassiktir, aranızda Prime kullanmayanlar var. <laughs>
Hasta mısın lan sen? Öldüreceksen öldür, acı çektirme.
Ne oluyor lan?
Oğlum beni kovalıyor onlar. Beni kovalıyor.
Gel gel gel. Ne var burada?
Ateş.
Orada yerde yerde orada ne var?
Evet.
Madem birini kesmedin, ne işin var senin odada? Tamam, ben Çınar'a güvenirim bu saatten sonra.
Arkadaşlarınıza güvenirken benim gibi yapmayın. Böyle değil. Arkadaşlık böyle bir şey değil. Bu başka.
Değil miydi? Nereye gitti? Ay Allah, her şeyden korkuyorum.
Ben bu oyunun yerinde olsam şu an var ya, o e, öldürme sahnesi falan var ya, oraya özel animasyonlar getirir, D L C ile satarım mesela. Artı yeni kostümler getiririm. Şu an onu düşündüm kafamda. Yeni skin öldürme çeşidi falan getiririm böyle. Niye oğlum o kadar tuttu oyun şu an? Ticari zeka mı? Okmayan. D C mi? Oğlum D C'deyim zaten, çocuklar aşağıda bir. Kes ulan!
Ya bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim.
Hatta Haydar'la Can, şey, Can şey yapıyorlardı.
Hayır söyle. bakın, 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 bakın.
Beraber bir yerde duruyorlardı. Sonra ayrıldılar.
Yok ben Bitirmek için gittim oraya.
Lord görevi falan olabilir. Öyle bir durum.
Arkadaşlar görevlerle ilgili, görevlerle ilgili info. Mikrofonum kapalı.
Tamam.
Sola döndüm, ölünün başında kuzu duruyor.
E tamam.
Uy! Oğlum yalan konuşma, ben sana geldim ne göreve.
Okey bu Emir. Aha! Lan gözümün önünde! Lan öldürüyor beni gözümü. Orospular! Orospular! Yine beni öldürdüler bak.
Oğlum tam adam öldürmelik yer ya. Am ya.
Ninsu, ben hiç görev yaparken görmedim. Ne görevlerim vardı?
Çünkü dayının henüz görev yapmadım. Ben çünkü
Tamam neyse.
Ee, çat çat ateş ediyordu ama silahlar ateş etmiyordu Weapon odasında.
Aa.
Son yanımıza biri geldi. Windarius galiba.
Ben
Doğru mu? Aynen, sen ateş ettiğinde ateş etmeye başladı.
Çağatay.
Çat çat ateş ettiğinde etmedi.
Ay.
Çağatay var.
Çağatay bu konu hakkında.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Zeki insanlarla oynamayalım.
Evet.
Cenker sen Drotan'ı söyleyebilir misin?
Ben elektrikteydim.
Ben ben bir de Allah'ım ya. Diyeceğimi nasıl unuttum? Şu amına kodumun space'ine basana kadar diyeceğimi unuttum.
As as.
Ya abi bana oy versenize, beni öldürsenize bir. Bir oyun bir ben masumken bitsin. Öldürün beni, öldürün. Hayatım seni öldür, öldür, öldür. O baskı ona yeter.
Tukan abi ben baskıya bak.
Eray direkt oy verdi a**ına koyayım.
Sana ne a**ayım benim oyun
Bu ikili olabilir büyük ihtimal.
Öyle bir mantık var gerizekalı sana ne?
Direkt oy
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Bu Ahmet Mafik'le beni yanına çekmeye çalışıyor bu arada.
Ee?
Bu
Yok artık. Ben de sikibe bastım, ne kadar masumum.
Ha, öldürmüş birini. Esra'yı mı? Fu! Abi ya bak oraya bak. Buya bak. Haydar.
Bir daha yalvarsan da hiçbir işine karışmayacağım. Sonunda ben kötü kişi oluyorum canım.
Haydar.
Gördüm gözümün önünde.
Aa, hadi oradan.
Bitti. Hadi oradan.
Benim orada benzin görevim var.
Hadi yalancı, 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 katil.
Ya bu aptal boyun böyle mi oynanır?
Abi hayır. Ölünün odasından çıktı direkt.
Nereden çıktın?
Dur. Dur.
Ben bunu nasıl öldüreceğim? Gel bu tarafa. Gel buraya gel.
Öldüm.
Kim gördü cesedi?
Ben gördüm. Başladık.
Aş- Aşağıda mıydı?
Aşağı bir indim. Sanırım evet. Bir haritayı görebiliyor muyum bir daha?
Bak sen demedi.
Beni gördü diyor. Ben en son delikten bakıyordum ama şeyin.
Ne delini?
Ali Rıza Bey.
Hemen özür dile.
Bırak gitsin Allah aşkına.
Ay! Ah! Ah! Ali Rıza Bey'i gördüm.
Bir şey biliyorsan söyle.
Abi, Ali Rıza Bey'i gördüm öldürürken asıyoruz. Gördüm, gözümün içine baka baka öldürdü lan adamı.
Şerefsiz, şerefsiz, şerefsiz. Oğlum önümde vurdu, direkt reporta bastı.
Bayağı ma masanın etrafında
Yapar mı?
Şu kol bile üç yüz lira falan yani. Vanesco. Bir şey gösteriyorum ya.
Ben birisine çok special birisine bir şey daha sormak istiyorum. Yahya download'u nereden yaptın?
Download'u...
Ya ya yazabilir miyiz?
Ya ya yazabilir miyiz?
Avel ya. Ya oğlum siz nasıl oyun oynuyorsunuz?
Eray Bak yüz elli beşi ararım. Hain!
İyi olmuyor.
Kuzey tünele niye girdi?
Yücel, Kirve ben elendim, sen devam et.
Ananı kaçma. Oğlum öldü mü şimdi oy ver diye tek oyla? Neyse zaten doğruymuş.
Ben bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Buraya kimse gelmez.
Nereden nereye gidiyor bilmiyorum ki.
Şimdi bizi arasın dursun bakalım.
Arkadaşlar iki tane Avel buldum. Jurox ve Bekir Gedik. İki kişi ölmüştü. <laughs> Geri zekalılar. Geri zekalı.
Abi Hazal Hazal Hazal. Gerçekten
Ne? Eline niye veriyorsunuz oğlum?
Bir şey diyeceğim. Çocukları kendine oy versin.
Zeynep arkadaşlar. İslam gözümün önünde öldürdü. Senin öldürdü.
Bütün ölümleri tek tek bulacağım. Kimin cinayet işlediğini ortaya çıkaracağım.
Ben dedektif Sami.
Ben Bone'den şüpheliyim arkadaşlar.
Ben de güvendim bu arada.
Verdim.
Nerede Bone? Ha.
Maestro da arkamda bilen bir ben ona güvendim yani.
Side
<laughs>
Türkçe mi lan oyun Pelin'de?
Abi gözümün önünde Pelin Hebele'yi öldürdü. Sonra da
Bunun ne alakası var?
Salak salak kim o? Nerede o?
Şu an bunun ne alakası var? Şu an bir dakika dur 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 dur.
Ya kime suçlasam herkes bir işle uğraşıyor. Birini izleyin ben, ben öldürdüm.